Arkadaşımın oğlu askere gidiyor. Onu uğurlamaya gidiyoruz. O zaman üstümüzü değiştirelim. Vur. Biz hazırız.
Hazırız.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Çok severim kırmızıyı.
Ben de seni çok severim. Arzu arkadaşım. Oğlu askere gidecek. Para. Çık çık, bırak beni, bırak beni. Bende para yok, ben işsizim. Hayırlısıyla gidip gelirsin inşallah. En büyük asker bizim asker. Ben de askere gitmek istiyorum bir daha.
Ama sen gittin askere.
Biz eve geldik. Çok eğlendik. Rabbim bütün askerlerimizi korusun.